Bu haftada sizlere İçimizdeki Kapıları Açmak kitabından günün mesajını okuyacağız. Değil mi Fıstık? Değil mi kuzu? 29 Temmuz. Sana benim muhteşem planımın adım adım gerçekleşeceğini söylediğimde bunun yavaş yavaş olacağını hayal ediyor olabilirsin. Sevgili çocuğum, şimdi hiçbir şey yavaş gerçekleşmeyecek. Her şey hızlandırılıyor ama yine de bu aşamalı bir gerçekleşmedir. Çünkü her şey mükemmel bir zamanlamada oluşacaktır. Bırak bu gerçekleşsin ve oluşan hiçbir şeyi gelişiminin hızından korktuğun için durdurmaya çalışma. Benim zamanlamam mükemmeldir. Neden onu kabul etmeyesin ki? İçinde direnç olmasın. Tam tersine, plan ortaya çıktıkça içindeki mükemmel bir özgürlük ve neşe olsun. Bu gerçekten harika bir plandır ve sen de bunun bir parçasısın. Bu planda senin kendine ait üstlenmen gereken rolün var. İşte o yüzden senin kendine ait rolünü bulman ve onu şimdi gerçekleştirmen çok önemlidir. Onu bulmadan başka bir günü daha öylece oyalanarak geçirme. Sakin ve dingin olmak için zaman ayırdığında o sessizlik içinde kendine özgü görevini bileceksin. Ben bu kitabı çok uzun zamandır okumamışım. Hatta neden hani ön sözünü de okuyayım kitabın. <laughs> Sizinle birlikte okumuş olacağım ben de. Bu özel kitapla ilgili her şey ve kitabın yaşam yolumdaki rehberliği yaşamımda Tanrı'nın bana en özel lütuflarından biri oldu. Bu nedenle kitabı başkalarıyla paylaşmak için çevirmek istedim. 1996 yılının Haziran ayıydı. Yaşamımla ilgili tüm akışı değiştirebilecek bir karar vermek ve ona göre yolumu çizmek üzere olduğum önemli bir dönemdeydim. Ve hangi yola gideceğime karar vermek için Londra'da bulunuyordum. O gün sokakta yürürken içimden sürekli Tanrı'ya dua ediyor ve ondan rehberlik ve yardım istiyordum. Karar verebilmek için Tanrım lütfen benimle konuş, bir şeyler söyle, sana çok ihtiyacım var. Aniden bir kitapçının önünde durdum, içeri girdim, hareketlerim son derece doğal ve plansızdı.
Sanki bir güç beni oraya yönlendirmişti. Kitapçının alt katına indim ve raflarının birinin karşısında durdum. Rafa uzandım. Önümde duran küçük mavi kitabı elime aldım. Kitabın kapağını açtığımda ne kadar şaşırdığımı anlatamam. Kitap yazarının içindeki Tanrı'nın ağzından yazılmış ve her güne bir mesaj içeren o kitaptı. O günkü tarih için yazılmış mesajı açtım ve okudum. O sayfa bana yaşamımda gideceğim yolu gösteriyordu. Yani benimle konuş, bana bir şey söyle diye dua cevap veriyordu Tanrı. Sevinç içinde kitabı aldım ve yaşamımı tümüyle değiştirdim. O günden sonra kitap bana pek çok konuda rehberlik etti. İhtiyacım olan her konuda bana cevap getiren bir rehber, bir başucu kitabı oldu. İçimizdeki Kapıları Açmak. 2004 senesinde artık zamanı geldiğine inandığım için bu kitabı başkalarıyla da paylaşmaya karar verdim ve bunun için de tercüme etmeye başladım. Kitabın lirik dilini Türkçeleştirmek ve tam anlamını verebilmek adına bu kitaba gerçekten çok emek verildiğini söylemeliyim. Çeviri süreci bir yıl aldı. Çeviri aşamasında tam bir melekler ordusu gönüllü olarak çalıştı. Pek çok insan sevgiyle kitaba emeğini aktardı. Kitabı çevirirken Tanrı'nın gerçekten yanımda olduğunu, meleklerinin de bana eşlik ettiğini biliyorum. Kitabın çevirisinin bitimine yakın Tanrı'ya dua edip Türkiye'de yayınlanması için yardım istedim. Kitaptan haberi olan ve kitabın bir an evvel yayınlanmasını bekleyen pek çok kişinin de bunun için dua ettiğini biliyorum. Sonunda dualarım kabul oldu ve tesadüfler sonucunda yayın evinde tanışıp anlaştım. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabı onu okuyan herkes için gerçek bir ilahi rehberdir. Her okuyan bir diğer kişiyle aynı mesajı okusa bile mesajın içinde kendine ait yaşamıyla ilgili bir cevap bulabilir. Kitap her gün için o güne ait bir mesaj vermektedir. Kitabı her gün sırayla okuyabilir. Ayrıca aklınıza yaşamınızla ilgili bir soru geldiğinde açıp herhangi bir sayfaya bakabilir ve cevabı bulabilirsiniz. Kitap her yıl tekrar tekrar okunsa bile kişi her farklı yılda o mesajda farklı bir cevap bulacaktır kendinde. Eileen Caddy benim hayatıma büyük bir ışık tutan bu kitabın oluşmasını sağladı. Yaşamımın akışında da bu kitaptan aldığım mesajlar ve mesajlardan yaşamın kendisi hakkında öğrendiklerim karşıma çıkan pek çok olayda davranış biçimimi olumlu anlamda etkiledi ve o olayların akışının harika bir gerçekleşmesine yol açtı.
Bu kitap sayesinde pek çok kişinin yaşama ve olaylara yönelik bakış açısının değişeceğine, yaşamının dönüşüme uğrayacağına inanıyorum. Kitabın Türkçe'ye çevrilmesinde, çevirilerin edit edilmesi ve yeniden düzenlenmesinde editör olarak büyük emeği geçen sevgili Füsun Sanaç'a teşekkür ederim. Düzeltmeler, yazılış, çeviri desteği ve katkıları için Asu Senem Kaya, Gülay Özlen, Nalan Uysal, Nil Güngör, Durul Güngör, Hale Meriç Karabekir, Şehba Ayşe El Halidi, Lale Gül Ergün, Esra Köseoğlu, Hilal Tüzüner, Buğra Can Ekşi, Filiz Günsel Arbak, Cindy ve Mişa'ya kitabın basılması ile ilgili teklifi getiren sevgili Bircan Silan'a, Ömer Yenici, Meltem Erkmen'e, ben kitabı çevirirken bana eşlik eden tüm meleklere ve rehberlere teşekkür ederim. Ve bu kitapla tanışma ve çevirme lütfunu bana veren Tanrı'ya teşekkür ederim. Tanrı sevginin kendisidir. Bu kitapta da Tanrı'yı ve onun sevgisini, Tanrı ile birliği, tüm yaşamı ve Tanrı'nın rehberliğini bulacaksınız. Bir de bir bölüm daha var. Onu da David Earl Platts yazmış. Orayı da okuyayım. Eileen Caddy ilk kez 1953 yılında içindeki o sakin, huzurlu iç sesten kişisel mesajlar almaya başladı. Kendisi mesajları aldığı kaynağa içimdeki Tanrı der. Eileen Caddy'nin yıllar boyunca aldığı mesajlar daha mutlu, anlamlı ve tatmin edici bir hayat yaşamak için spiritüel görüşler ve vizyon sunmaktadır. Caddy, Kuzey İskoçya'da bulunan Uluslararası Spiritüel Dernek ve Holistik Eğitim Merkezi Findhorn'un kurucusudur. Bu kitap spiritüel değerler, sevgi, neşe, huzur, şükran ve birlik ile ilgilidir. Kitapta bu ve buna benzer diğer temalarla sık sık karşılaşacaksınız. Bize rehberlik eden Eileen şöyle diyor. Size yavaş yavaş ve sevgiyle hayatta önemli olan şeyleri hatırlatacağım. Sonunda bunlar sizin bir parçanız haline gelecek ve içinizde yer edecek. Bu günlük spiritüel ilerlemeniz ve gelişiminiz için basit, uygulaması kolay, ilham verici mesajlardan oluşuyor. Her sabah uyandığınızda bir mesaj okuyabilir ve bunun bütün gününüzü şekillendirmesini sağlayabilirsiniz. Mesajları kahvaltı masasında ailenizle birlikte okuyabilirsiniz ya da kitabı günlük meditasyonunuz için rehber olarak kullanabilirsiniz. Gece yatmadan önce gününüzü gözden geçirmek için aynı mesajı bir kez daha okuyabilirsiniz.
Kitabı ne şekilde kullanırsanız kullanın, bu mesajları benimseyin ve bunlara günlerce, yıllarca kulak verin. Ta ki her biri bir parçanız haline gelene ve içinizde yer edene kadar. Bu öğütler görevlerini sessizce, yavaşça ve sevgiyle yerine getirip içimizdeki kapıları açana kadar. Diğerini de okumuş olduk zaten. Bu kitabı şöyle eğer hani kullanmak isterseniz hayatınızda, ben de hep size içimizdeki yaratıcı parçaya ulaşmaktan bahsediyorum. Bunu nasıl yapacağınızı bilmediğinizi çok fazla soruyorsunuz. Belki bu kitaptaki günlük mesajlar bunun sizin hayatınızı şekillendirmesine bir aracılık edebilir.